Tamam. Şimdi sesim güzel gidiyor olmalı. Düzenle seç. Düzenle diyelim. Sevdim diyelim hadi. Pam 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 pam. Hadi öyle değil. Şöyle bir yap. Şöyle aynen. Yayında yap, şey yapmam lazım. Şöyle düzenlemem lazım. Ne arkadaş? İngiliz şuradan da İngilizce değil. Ben İngiliz ajan değilim kardeşim ya. ARC RAİDERS kaydet. Okey. Allah. Yanlışlıkla sıktık. Bakalım bakalım. Az önce ısıtıcımız vardı. Isıtıcı iyiydi ya. Neyse. Neyse. Şimdi şurada şey varmış. İki tane silah sandığı varmış. Gidelim bakalım abi. Ne oluyor? Yerden ses aldım da neyse bir dakika. Grafikler full mü şu an? Tamam, yapraklar kalsın zaten. Oğlum ben niye bir anda hedef ben oldum? Allah. Ben hello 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 guys. Hello, don't shoot, don't shoot, don't shoot, chill chill chill. Nasıl ödümü kopardı gerizekalı ya. Allah. Nefret ediyorum şu çıngıraktan ya. Hiç beğenmediğim bir silah.
Birileri bize sıkıyor. La havle. Üzerimde loot yok. Aptal herif ya. Neye sıkıyorsun yani? Amaç ne? I have free loadout. If you want, you can kill me. I don't care. You fucking piece of shit.
You want to make a harvester of queen?
Yeah, we can try.
Yeah, we can try.
Someone was here. Someone shoot me from here. Be careful. It was you?
Nah.
Why you shoot me, piece of shit?
No, I don't shoot. It's not me. It's not me. It's not me. Trust me.
Can you guys bandage me? Can you give me a bandage? Thank you, bro. Thank you. Can you give me shield? I don't this piece of shit shoot me, took my everything. Can someone shield me? Charge my shield?
Just one shield, bro.
Oh, thank you, my friend. Thank you. You are the best. Let's go, guys. Let's go. But be careful. Someone was here and he shoot me. Nasıl çıktınız lan oraya? What's up? What? Oh my god. It's here. Guys, boys, let's go, boys, rocketer behind us. Rocketer behind us. Attım. Patlat yavrum onu şimdi. Rocketer guys, rocketer. Benim İkmal nerede dayı ya? Gelmedi mi daha? Allah, İkmal nereye attı? Allah belasını versin ya. Ha? Değil mi dedin? Ne dedin?
Şey
Pardon. Allah yanıyor.
Evet. Şimdi
<laughs> Oldu ya. Keşke beleş loot girmeseydim. Bu ne? Na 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 na. Na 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 na. Bu çok iyi bir yetenekmiş ama. Jerry'den kastı ne acaba? Şunu arttıralım. Hala var mı şey? Bakalım hızlıca. Varmış. Bir tane. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Paramız yetiyor mu? Sanırım ucu ucuna yetiyor param ya. Şu silah dükkanı yetiyor. Aslında ben bunu üretebiliyorum.
Here to stash up.
Ye. Bir tane Hullcracker çek çabuk. Orta kalkan. Neyse, çok da önemli değil. Loot lazım ama loot.
You're blocking the door.
İkiye de örs mü koysam? Aslında taramalı bir şey olsa daha iyi olmaz mı? Şu 4 koyacağım ikiye de. Hadi bakalım. Cephane 24, 24, 24. Tüm cephanelerimi de şuraya koyayım. Şöyle yapalım. Mayınım var mı? Mayınım da var. Mayınlarımı da alayım. Aslında mayınları yerine şunu koysam. Şimdi bunları satın alabiliyorum. Mayından sadece bir tane satın alabiliyorum. Şundan da bir tane yapsak. Çabuk olmamız lazım biraz. Quick use'dan canla ilgili ne alalım? Gidip satın alalım şunları ya. Allah paramız. Heh, bakalım. Klinikte şundan bir tane alalım.
Look who it is. That one is going to treat you right.
Bundan 3 tane alalım. Bundan da alabildiğimiz kadar alalım.
Smart pick. I'd say you're learning from the best.
Çabuk. Bunu koy. Bir şey daha aldım ben ya. Ne aldım? Heh. Tamam, bir de ısıtıcının orta mermisini yapacağım.
I was
Ama atölyede kendim yaparım. Çabuk olmamız lazım. Hafif mermi değil mi ısıtıcı? 100 tane yeter herhalde.
Hızlıca çabuk şuraya gidelim. Tamam. Hadi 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 hadi. Şuraya gitmem lazım.
New visitors, Raiders, up the list. Pods are open. Launching now.
Bakalım. Kötü bir insanın saldırısına uğrayacak mıyız yoksa hep beraber şey mi dalacağız birileriyle? Şunu ikiye alayım. Allah hemen de dibimizdeymiş. 20 dakika. Yapılabilir mi ya? Nerede bu? Buradan bir yerden geliyordu sesi. Buradaymış evet. Buralar niye bu kadar drone dolu ya? Nasıl saldıracağım git. Gidin buradan. Yalnız bırakın beni. Queen'le savaşıyorlar. Loot sesi mi geldi lan? Hello? Hello guys. Hello, I am here. Chill, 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 chill. I will not shoot you. Chill. Okay, okay. Let's kill Queen, guys. Let's Queen go. Let's get Queen. Let's come with us. Let's go.
Shit.
Oh, someone is dying here. You kill him.
Nope. I was here for the quest.
Okay, let's go. Let's go. Just watch. I will kill him. Come.
Okay.
Just watch my show. Let's go.
The only thing I have is 2 grenades.
It's okay for me, bro. I will do it. Come. Just watch me. If someone doesn't shoot me, I will let you show, sir.
I will cover you. I will cover with.
Thank you, thank you, thank you, my bro. Let's go. Let's go. I will do this and he will not saw me. You know what? What is this?
Yeah, I know. What are you going to do?
I'm going mine. You know mine?
Oh yeah, you have powerful mines, okay.
Yeah. I will wait for my stamina is great.
Just watch me. I will be hero. Let's go. Hello guys, hello. Allah. Yanımızı bir dolduralım. Burada agalar ölmüş. Mayının tekini alalım şuraya. Beni göremiyor, beni göremiyor. Şunu, bunu bir bacağına şunu şey yapmam lazım. Durmuyor ki. Allah kahretmesin. He is not stopping. Koy koy koy, çabuk hareket etme. Oğlum yere niye koydu? I failed this shit. Ya Allah kötü oldu. Yapmam lazım. Dolu lobiler böyle güzel. Allah. Şunu vurmam lazım. Bak o nasıl vuruyorum. I will get him, I will get him. Just cover me guys, cover me. It's coming here. Oh my god, it's coming here. Allah mermimle bir şey geliyor.
Just in case.
Ya çekilin önümden. Onu misledim. Allah bir şey atıyor. Mayını koyabilsem çok iyi olacaktı mayını. Let's go boys. Oğlum bu neydi? Biri bana mı vurdu ya? Canımı doldurmam lazım. Bu değil bu.
Bana takmış kafayı reis. Beni bitirecek. Let's go boys, we get it. Allah reis bana döndü yine. Ben yokum. Ben yokum, beni görme. Yer değiştirmem lazım. Oğlum beni bu kadar peşleme ama. Buraya çıkmam lazım. Çık artık şuraya. Roketçi burada ya. Reload atmam lazım. At reload artık. Let's go guys, let's go. Şunu ben alacağım ya. Bu ibneyi ben alayım. Allah benim can basmam lazım. Yoksa öleceğim. Çabuk şundan bas. Allah düşeceğim. Kimse bizi kaldıramayacak da. Bir daha can basmam lazım. Fulle kendine. Allah patlayacak. Kaç. Ya şunu. Bu değil. Ya benim niye sadece tek mermim var ya? Bir de bu buraya geliyor. Süper. Can basmam lazım. Patlatacağız bunu hadi. Sen bana kafayı taktın, sen beni vuracaksın. Seni anladım reis. Oğlum sen niye başka kimseye sıkmıyorsun? Nereye attım ya? Allah öleceğiz. Ya. Of. Kimse almış mıdır defibrilatör? Patladı ya. Roketçinin Allah belasını. Guys, someone can revive me. Oh, thank you bro. Thank you. You're my best. Run.
Senin var ya senin. Ben Allah belanı versin senin ya. Sen bir git ya. Neredesin? Burada da bir şey yapamazsın herhalde. Allah yaptı. Acilinden can basmam lazım. Can can can.
She died?
Hey, die die die. Kill this rocketer, kill this bitch. Off. Kill this shit, kill this shit, he's low HP. Kill this shit, kill this shit, guys. Can someone revive me? Guys, do you have...
I have another
Hey bro, you have a armor neither?
I was having two of them, but now I don't have nothing.
I know, bro.
No one has defibrillator.
Is there someone have? Is there someone have something to help this guy? Does someone have something to help this guy?
So,
Can you guys revive me? Do
bro, come guys.
Dave.
you have this shit?
No, we don't have that, bro.
Oh.
I have armor.
We got it, but I died.
Bro,
It's okay. Take my Hullcracker after I died.
Guy.
Alright.
You're in my mind till I die, okay?
Thank you guys. Thank you. GG.
You're a good soldier.
Thank you.
No.
Thank you guys.
We are a good soldier.
Thank you guys. GG. Oh my god.
Oh yeah.
Let's go guys. <laughs>
Well done.
Let's loot this. If someone bir şey kaldıysa bizde.
Oh god.
Bir şey kaldıysa tabi.
They already get all the loot, but <laughs>
We kill him, but it's okay.
yeah.
Oh, there is nothing. They loot everything. They got everything. Oğlum hiçbir şey yok lan.
Hello guys.
Aa. Kanka bu ne ya? Hiçbir şey bırakmadı lavuklar ya. Hiçbir şey lootlayamadık ya. Birine E basacak hiçbir şey yok.
Can I jump here?
Oh.
Bro, I'm just stuck here. What the fuck?
No, one after 2, 3 seconds you can run.
You can press.
Yeah, you can pass. Yeah.
Is it button to be unstuck?
Oh.
Yeah. Allah ya.
How, bro?
Just wait, wait. Press, but button will extract.
Help me, bro.
Just wait. We will see you up. You will see button after.
No, there is no button, bro. I can't see any button here.
What?
There's nothing, nothing say.
Let me come to. <laughs> I will get stuck with you.
Actually, if you come to my under me. No. Okay.
You know, maybe you. But I don't have. Oh, nice.
Oh, bro, bro, bro. Did you go?
Good job.
Yes.
Yeah, let's go, let's go.
I help you, you help me, bro. Thank you.
Yeah, thank you. Yeah, me too. Dude, they got everything.
Thank you, bro. <laughs> Let's go extract them, bro.
Yeah, let's go.
And they already going out, actually.
Ay, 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 let's go. I use my everything for kill this queen, but I took nothing.
Me too, mate. I throw 3 wolf pack.
Who killed this guy?
Why did you kill this guy, guys?
Why did you kill him, guys? You did you kill him?
Bro, what, are you trader, man?
Hello, hello.
Coming.
GG guys, GG, GG. Thanks for game.
Now we're gonna fight.
No, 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 not now, not now, not now.
Yeah. It's fight time, bro.
No, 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 no.
Just a trap.
Now fight time. <laughs> Çok iyiydi. Böyle bir durduralım. Bence. Bunu da bir şeye kaydederiz sonra.